Selamlar herkese. Bu videoda Moody Renders'da denen ruh haline göre bir sahne tasarlayacağım. PureRef ile Pinterest'te referans görseller toplayarak başlıyorum. Bu görseli modellemeye karar verdim. Sahnede çok yakından görünmeyeceği için de fazla detaylı çalışmayacağım. Evin çevresindeki çitleri yaparken seçtiğim edge'leri P kısa yolu ile Separate diyerek ayırıyorum. Ve bunu F3 kısa yolu ile açtığım panelde Convert to Curve diyerek curve'e çeviriyorum. Burada çit modeline Array ve Curve modifier'ları atarak modelin evin etrafına istediğim sayıda kolayca ekliyorum. Çitlere tek tek müdahale etmek için modifier'ları onaylayıp Edit modda P kısa yolu ile Separate panelini açıp By Loose Parts diyorum. Artık her bir çit için ayrı dokunuşlar yapabilirim. One Click Damage addon'u ile hızlıca çitlerin dokusunu bozuyorum. Normalde Sculpting paneline gidip brush ile tek tek bu işlemi yapmam çok fazla zamanımı alacaktı. O yüzden bunun gibi iş akışınızı hızlandıracak eklentileri kullanmanızı tavsiye ediyorum. Bu örnekteki gibi her bir köşesine tekrar tekrar aynı işlemi yapmak yerine ben burada Blender'ın kendi modifier'ı dışında hardops eklentisinin kısa yolunu kullanacağım. Alt X ile bu işlemi yapıyorum. Yine Hardops'un sevdiğim bir kısa yolu olan Curve Extract ile seçtiğim edge'e hacim veriyorum. Daha sonra bu curve'leri mesh'e çevireceğim. Dediğim gibi fazla detaya girmeden kabaca modelliyorum. Matcap'i değiştirerek farklı tekstürler eklediğimde modelin nasıl görünebileceği konusunda bir fikir elde ediyorum. Tekstür aşamasında Quixel Bridge'i kullanıyorum. Ücretsiz yüzlerce materyal, decals ve 3D modeller mevcut. Tek tıkla da Blender'a gönderebiliyorsunuz indirdiğiniz bu örneğin tekstürleri. Sahneyi detaylandırmak için hazır assetler ekliyorum. Yaptığım modelleri ayrı bir koleksiyona ekliyorum. Bu karışıklığı önleyecektir. Sahneye bir plane ekleyerek Edit modda Subdivide ekliyorum. Displace Modifier ile de kum zemini görünümünü yakalamaya çalışıyorum. Burada eklediğiniz Subdivide sayısı kadar detay yakalayabilirsiniz. Subdivision Surface Modifier ile de yumuşak bir geçiş yakalıyorum. Ardından O kısa yolu ile de Proportional Editing'i aktif ederek kum tepecikleri ekliyorum.
Kum materyalini de yine Quixel Bridge'de buluyorum. Işıklandırma için de Gaffer add-on'unu kullanıyorum. Sahip olduğunuz HDRI dosyalarını hızlıca sahneye ekleyerek rotasyon, doygunluk, parlaklık gibi ayarlamalarını kolayca yapabiliyorsunuz bu eklentiyle. Arkaya bir deniz eklemek için de Real Water add-on'unu kullanacağım. Kameraya dinamiklik katmak için Camera Shakify eklentisini kullanıyorum. Tamamen de ücretsiz bu arada. İnsan olan yerde çöp de olur diyerek sahneye biraz detay ekliyorum. Yine hali hazırda sahip olduğum asset kütüphanesinden faydalanıyorum. Botaniq eklentisiyle de bitki ekliyorum. Bu add-on'da çok sayıda bitki modelleri mevcut. Araştırmanızı tavsiye ederim. Sahneye tek tek karakterler ekleyip bunların animasyonunu ile uğraşmak çok uzun zamanımı alacaktır. Procedural Crowds ile kolayca karakterler ekleyebiliyorsunuz. Idle dediğimiz basit insani hareketleri animasyon olarak bu karakterlere hızlıca ekleyebiliyorsunuz. Salınma, koşma, yürüme, alkış gibi hareketler. Bu noktada arkada eklediğim denizi pek beğenmedim. Ayrıca render süresini de uzatacağını düşündüğüm için basit bir teknikle plane ekleyerek shading kısmında bu görünümü alacağım. Daha önceki videoda da bahsettiğim gibi sahnede önde olan, kameraya yakın olan objelerin detayını yüksek tutup arkadaki background, işte dağ, deniz gibi objeleri daha düşük poligon, low polygon çalışmanızı tavsiye ederim. Render'dan önce de küçük değişiklikler yapıyorum. Yeterli zaman ayırırsanız çalışmanızı o kadar derinleştirebilirsiniz. Bugün tamamen bir referans görselden yola çıkarak bir sahne tasarladım. Doğaçlama olarak hayalinizdeki her şeyi 3D dünyaya biraz teknik bilgiyle aktarabilirsiniz. Blender'ın bu konuda oldukça hızlı araçları mevcut. Ayrıca yüzlerce kaynak ve kütüphanesi ile de işinizi kolaylaştırıyor. Bugün söyleyeceklerim bu kadar. Herkese iyi çalışmalar.